Evet, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Sizleri çok özledim. Bir video çekmek istiyorum. Bu okulda yaptığımız rehberlik etkinlikleri gibi nasıl okul devam ediyor, derslere giriyorsunuz. Buradan da bir rehberlik etkinliği yapalım istedim. Şimdi bu etkinliğimizin amacı aslında birazcık duygularımızdan bahsetmek. Okulda ve evde neler hissediyoruz? Bunlar ne boyutta? Düzeltilmesi gereken noktalar var mı? Belki yanlış anladığınız, yanlış bildiğiniz şeyler var mı? Bunlardan bahsedeceğiz. Bunun için de yapmamız gerekenleri başlayalım. Ben hani böyle sınıfta da etkinliği yaptığımızda sorular sorabiliyorsunuz. O yüzden bu soruları cevaplandırmak adına böyle bir video çektim. Hala aklınıza takılan noktalar varsa bana anne babalarınızdan mesaj attırabilirsiniz. Öncelikle hepinizden belli yüzler yapmanızı istiyorum. Belli duyguları resmetmenizi istiyorum. Bu duyguları şöyle beyaz bir A4 kağıdı üzerine olabileceği gibi eğer evde varsa şöyle sarı kağıtlarınız üzerine de yapabilirsiniz. Bunları bir tane yuvarlak yüzünüz büyüklüğünde olabilecek yuvarlaklar çizin. Mesela bir tabak üzerine koyarak böyle çok düzgün çizemiyorsanız, çok düzgün çizmek de zorunda değilsiniz ama daha düzgün olsun kesmesi diyorsak bir tane tabakla şöyle üzerinden koyarak çizdim. Sonra bu yüzü tüm duygular, mutlu, üzgün, ağlamalı, heyecanlı, aklınıza gelebilen her duyguyla sizin hissettiğiniz hangi duygular varsa o duyguların hepsini çizmenizi istiyorum. Hepsinden bu şekilde suratlarımız olacak, tamam mı? Benim resmim çok güzel değil, siz daha güzel şeyler çizebilirsiniz gibi geliyor. Çok da önemli değil. Ben mutlu, kahkaha atan bir yüzle başladım. Bu şekilde. Bunu çiziyorsunuz. Sonra yuvarlak bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar, tamam mı? Bu çizdiğimiz yerden düzgünce kesersek daha da güzel olur. Sonrasında bize evde kim varsa bu etkinliği beraber yapacağımız onun bazı soruları olacak. Bu sorulardan ilkini mesela cevaplayalım. Ben bana soruluyormuş gibi cevaplayayım. Karşımdaki kişi bana diyor ki okulda mutluyum çünkü mutlu yüzü alıyorum. Mutlu yüzümle okulda mutluyum çünkü çok sevdiğim öğrencilerim var gibi bu cevabı verebilirsiniz. Ya da bir de öğrenci olayım. Okulda mutluyum çünkü arkadaşlarımla oyun oynayabiliyorum. Onları çok seviyorum.
Gibi. Aynı şekilde bu beyaz kağıda da bu yüzü çizebilirsiniz. Mutsuz bir yüz çizebilirsiniz. Bunu da yine okulda mutsuzum çünkü, evde mutsuzum çünkü şeklinde eğer bu duyguları hissediyorsanız hissettiğiniz duygunun maskesini alıp yüzünüze kapatıp bunun nedenini söyleyebilirsiniz. Tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden güzel güzel bu etkinliği yapıp dönüşlerinizi istiyorum. Velilerinizden fotoğraflar olabilir, videolar olabilir. Hepinizi çok seviyorum. Daha etkinliklerimiz devam edecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.